Arkadaşlar geldiniz. Bir konuşma yap diyorlar.
Konuşma derken sen röportaj vermeyeceksin.
Yağ ürünlerinin rafta satışa arz etmesi lazım. Raflarınızda ayçiçek yağı bulunmayıp ama deponuzu kontrol ettiğimizde deponuzda yağ stoku gördük. Depoda ürününüz olup da rafta bulundurmamak bir suçtur. Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu mümkün değil müsaade etmez. Biz de bunlara müsaade etmiyoruz. Rafta satışınızın arz etmesi lazım.
Bilmiyorum. Marka değerini bilmiyorum. Sen söylemişsin yani.
Bu burgu hacı Bekir. Deterjan öbürü haber olsun. Bu da Necmettin.
Şahinbey Belediyesi olarak zabıta ekiplerimizle birlikte 7/24 denetimdeyiz. Hiç kimsenin stokçuluk yapmasına ve vatandaşımıza fahiş fiyatla ürün satmasına asla izin vermeyeceğiz.
Yağların normalde burada vatandaşımızın alışverişine açık, ulaşılabilir bir şekilde raflarda satışa arz edilmesi gerekiyor. Raflarda bulunması gereken, satışa arz edilmesi gereken yağ ürünleri depoda bulunmakta, stok olarak tutulmakta. Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'nun talimatları doğrultusunda stokçulukla 7/24 mücadelemiz tüm ekiplerimizce sahada devam ediyor. Buna yönelik perakende ve gıda satan tüm sektör zabıta ekiplerimizce denetlenmekte, gereken işlemler uygulanmaktadır. Buna kesinlikle müsaade etmeyeceğiz.